Merhaba arkadaşlar, ben M C P Master kanalından Berat. Bugün geçen yaptığımız evin, geçen yaptığımız ya geçen bölümdeki yaptığımız eve devam edeceğiz. Bir arkadaş ya zaten bir kişi izlemiş neredeyse. O da yazmış tekne yap diye arkadaşlar. Ben de tekne yap, yapacağım. Bölüm siz bölüm ya çektiğim video dışında hiç oynamadım. Hadi başlayalım. Hatırlarsanız ev böyleydi. Evin yarısı deniz kıyısında. Şuradan bir bahçe çıkıp şuradan da bir oda çıkabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi ben buraya nasıl tekne yeri yapacağım? Vallahi hiç düşünmedim bunu. Ee, bizim evin altından yapayım mı? Yani çünkü arkadaşlar neden derseniz bizim evden çıkacağız. Başka bir yerden hmm, çıkamayız arkadaşlar. Yani öbür tarafa yapsak buradan dolanıp öbür tarafa gitmemizin hiç amacı yok. Dur. Ee, şimdi onu yapacağız. Ha bir de of, adını unuttum arkadaşlar. Ee, şeyin yorum atının Aykut herhalde ya. Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Aykut Katak mı neydi? Arkadaşlar videoyu durdurup bakacağım. Yani ne yapacağımızı da söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu bir durdurayım. Merhaba arkadaşlar, tekrardan baktım arkadaşlar. Adı Aykut Katak. Nasıl bir soyadsa yani bir şey demek istemiyorum ama neyse devam edelim. Ee, tabela yapacağız ilk önce onun için. Tabela ne? Odun lazımdı. Odun lazımdı herhalde, bakalım. Aa. Heh. Aynen odunumuz da bu böyle bitti. Şimdi şuraya ee, adını yazacağız arkadaşlar. Her şey yapının adını buraya yazacağım. Ya böyle adını soyadını buraya yazacağım. Sonra e, burası dolacak tabi. Sonra başka yerlere de yazmaya çalışıyorum. İnşallah dolar. Şimdi arkadaşlar o tekne yapımı için ama tekne yapımını yapacağız ya. O çocuğun e, Aykut'un dediğini yapacağız. Ama ilk önce bir evimizin içine chest falan lazım. Onun için direkt etrafı temizlemek amacıyla da yakındaki şeyleri keseceğim. Ağaçları. Sabah olacak. Yatakta yapmadım hala. O şurada kaldı değil mi? Gel işte ya, ne kadar uğraştırıyorsun. Bir de demiş ee, kasma sorunu demiş. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım, bir şey çıktı. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, kısa bir şey çıktı. Siz de e, siz hemen devam edeceksiniz tabi. Ee, sabah da oldu. Ee, Tamam. Şimdi bir de çok yanlış yer. Ee, bunu da kazayım arkadaşlar. Sonra chest, evin içi chest, crafting table falan koyduktan sonra o tekneyi de yapacağız. Tekneyi de yapacağız. Tabii ki teknesi tekneyi olmaz. O mantıklı, teknesi tekneyi olmaz. Tabii ki de olmaz. Hmm, iki tane chest yapalım. Bir, iki. Sonra fırın. Fırın yapacak taşımız var mı? Var. Oha. Yani şey demiri ta şey sandım birden de. Neyse boşverin arkadaşlar. Hem de iki tane yapalım. Çünkü biraz hızlı kaynatmak amacıyla. Hemen. Şunu da kaynatayım. Lan dur. Ee, sonra bunları buraya koyayım. Bir, bir tane yok. Evet, bir tane bundan, bir tane bundan. Sonra ne yandı. Sonra, um, şimdi dediği yeri yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk önce burayı düzenlemek için bir tane şey getireyim ben. Ee, hadi hadi hadi. Ne yapacaktım? Kürek getireyim dedim. Daha doğrusu yapacağım. Küreği yaptık. Hadi ya. Şurayı temizleyelim. Temizleyelim dediğimde düzleyelim. Yanlış anlamayın. Şu ağacın gövdesi kalsın. Biraz şekilde durur. Zaten fazla yapmaya da gerek yok aslında. Nerede? Ş- Şuraya yanlış kazdık. Şuradan sonrasında kapayalım. Tamam. Şunu da yes. Bitti. Ya, aa, bunu kırmayı unutmuşum. Sadece merdiven kalacaktı. Şunu da kırayım. Sadece merdiven kalsın, o yüzden de kırdım arkadaşlar. Şimdi altı. Nasıl yapabiliriz? Çit yapalım bir. Ha, crafting table yapalım. Şuraya bir tane. Bak, crafting table şurada kalsın. Buna bir sıkıntı yok. Çit. Evet. Çit kapısı var. Çit yapamıyoruz. Çite ne lazımdı? Odun. Ve ha şurada çit yapabiliyormuşuz. üç, altı, altı tane yapalım bir. Aa, Hmm. Alt sıkıntılı. Altını değiştiririz. Başka şeyden yaparız. Aa, sonra bir de şey nasıl yapılıyor? Kürek, küreğimiz tahtadan olması lazım. İlla tahtadan. İlla. Tahtadan bir kürek. Bot. Bot da tamam. Hmm. Bot off. Yardır. Tamam, bot da böyle. Ha, oldu bence. Elimden gelen bu yani. Orayı biraz süsleriz falan. Dur hatta şimdi süsleyelim. Botu döndürüp park edek. Tamam, çık. Aa, şimdi burayı nasıl süsleyebiliriz? Altını. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Suyun altında daha zor kırılıyor. Şimdi neden derseniz suyun üstüne çıkmıyorsunuz? Yani nefes almak için değil. Neden şöyle dur. Neden böyle ya hadi ya ne, neden böyle kırmak istemiyor ist, kırmıyorsunuz diye soranlar için de vallahi bilmiyorum, böyle daha böyle zor ama şey yani iyi. Altına dekorasyon kim görecek ama de, dekorasyon ha, der arkadaşın kötü olmuş, al kanki bak altına. Hatta biraz da belli oluyor. Bir de şu o ilk aslında bunun altına yapmamız lazımmış. Bura ne belli oluyor be. Hmm. Tamam, burası tamam. Karşı tarafı da yapalım. Arkadaşlar burada sadece sizin dediklerinizi yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Ha, yapacağım da yani. Siz demezseniz benim aklıma gelirse onu da yapabiliriz. Um, böyle. Oy, sonra durun. Şöyle bir şey. Bir dakika, çıkıyor mu? Çıkarsa tamam. Güzel oldu bence ama çıkarsa yani. Hadi ya. Çıkıyor öyle. Zaten burada da oha, köpek mi lan o? Ben bu köpeği yakalarım. Durun. Bottan in.
Lan kaçma ya. Zaten burada bir sürü köpek olur. Ben akşam e, zombilerden alırım inşallah et. Ya et demişim. Hani et çiftleştiriliyor ya. Ee, alırım kemik ve şey yaparım. Köpeği alırım, bir dahaki bölümde belki köpeği bile görebilirsiniz. Tamam. Botu da koyalım. Ee, oldu mu? Yani bence oldu. Çünkü Bukkit editöründe yapacaklarımız sınırlı olduğu için, ya sınırlı dediğim öyle değil. Yanlış anlamayın. Ee, piston falan yok ya. Pistona devre yapardık, alttan falan çıkardı şey. Ee, get butona bastım mı tekne alttan falan gelirdi, chest falan. Ha, tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Yani bence yeter. Hmm. Open. Ee, bu videoya iki beğeni fazla istemiyorum. Sadece iki beğeni. Gelirse hemen yani veya bir gün sonra beğeni gelebilir değil mi? Evet, iki beğeni fazla istemiyoruz. İki beğeni, iki beğeni. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Basamadım.